Değerli dostlar merhabalar. Haftaya bir hışımla başladık. Ve tabii herkesin aklındaki şu: dolar ne olacak? Neden dolar ne olacak diye soruluyor. Geçen haftaki videomda da açıklamıştım. Çünkü dolar yükselirken yapışan, ondan sonra daha da yükselir mi diye soranlar tabii düşünce üzülüyor ve diyor ki acaba dolar ne olacak? Aslında Türk lirası ne olacak diye sormak daha mantıklı. Şimdi Merkez Bankası'nın döviz rezervleriyle alakalı olarak çok şiddetli tartışmalar var. Bu aralar hissediyorsunuz. Ondan sonra iktidar, muhalefet, herkes birbirine girdi. İşte buharlaştı, buharlaşmadı vesaire. Yani ben bu meselelere itidalli davranıyorum. Yani rezervlerle alakalı doğru bir politika uygulanmadığı ortada ama kimse buharlaştı demiyor. Yani buharlaştı diye iddia etmek de ağır. Bunların düzgün şekilde kullanıldığı, efendim işte başka çaremiz yoktu demek de bence kestirmecilik. O yüzden ileriki zamanlarda ben bu döviz rezervleri meselesini ve 2018'den beri neler olduğunu size uzunca bir videoda anlatmaya çalışacağım. O yüzden yani herkesin söylediğini iskontolu dinlemenizde büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi hafta sonu hatırlarsanız pazar günü saygıdeğer Dar Levent'le bir canlı yayın yaptık. Instagram'da duruyor. Bakabilirsiniz iki bölümde. Önce yurt dışı piyasaları inceledik. Ardından doları inceledik. Yani yurt dışında dolar ne oluyor vesaire diye. Ama hemen altına girdik. Hani sarışın diyorlar ona. Altının yurt dışındaki efendim performansı. Ardından gram altının performansına girdik. Sonra dolar TL'ye girdik. Ardından Bitcoin, kripto paralar ve nihayetinde birkaç tane ek yaparak da bitirdik. Çünkü gümüşü merak edenler vardı. Şimdi burada uzun uzadıya anlatmayacağım. Instagram'dan bakarsınız. Ondan sonra videolar orada. Ha, niye bunu YouTube'a koymuyorsun? Ya üstad orada kalmasını istiyor. Ne yapayım yani? Onu kendisinden müsaade istemeden ben bunu YouTube'a koyamam. Ama her şey orada duruyor, merak etmeyin. Şimdi bir kere şöyle diyelim. Covid'i iyi yöneten ve iyi yönetemeyen ülkelerin ulusal para birimlerinin performansı birbirinden ayrıştı. Onu çok net olarak söyleyeyim. Yani mesela İsrail şekeli dolar karşısında 4'ten 3'e düştü. Yani ne demek o? Yani değer kazandı. Eskiden 1 dolar 4 şekel ediyormuş. Şimdi 3 şekel ediyor. Hatta İsrail Merkez Bankası ne yaptı? Mecburen müdahale etmek zorunda kaldı. Yani para daha da değerlenmesin parası diye. Diğer taraftan Güney Kore wonu sanıyorum nerelerdeydi bakayım şuradan sizin için. Yani 1300'lerden 1080 seviyesine falan düşmüş. Yani bu inanılmaz. Yani müthiş bir değer kazanmış. Yani bu değer kazancı tabii ihracatçı ülkeleri zorluyor. O çok net olarak söyleyeyim sonra. Şimdi diğer taraftan en önemli, belki de en gözde para biriminin ne olduğunu söyleyeyim size. En gözde para birimi yen olmuş.
Yani yen %12 değer kazanmış. Yani 7.20 seviyesinden dolara karşı 6.40'lara kadar gerilemiş. Şimdi Türkiye'nin de sanki bu dalgadan nasibini almış gibi bir görüntüsü var. Orada işte 8.50'den efendim işte 6.90'lara kadar düştü. Neyse bu sabah 7 seviyesinde ama bunun önemli bir kısmı yani pandemiyi iyi yönetmekten kaynaklanmıyor. Yani kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin hani sağlık bir kenara, onda da bazı şüpheler oluştu ama yani pandemiyi iyi yönettiğine dair bir intibaı yok. Ondan sonra gıda güvenliğinden tutun da işte birçok konuda yumuşak karınlarımız var. Dolayısıyla uzmanların önemli bir kısmı Dan Levent de yani %17'ye faizleri yükselttikten sonra yani döviz kurlarının sakinleşmesinin normal olduğunu söylüyor. Hatta şöyle diyorlar, yani dünyada faizler sıfır civarında ilerlerken hani Türkiye'de faizlerin %17 olmasının büyümeyi sıkıntıya sokacağını da söylüyorlar. Fakat Merkez Bankası bu kanada değil. Merkez Bankası diyor ki ya geçmişte ne faizler oldu, oho, yani o faizlerden büyüme sağlandı da şimdi %17'de mi sağlanmayacak diye. Bir süre sonra iş dünyası alışır, merak etmeyin. Ve göreceksiniz hani büyüme de sağlanacak diye. İlginçtir. Yani bunun da bir altını çiziyorum. Yani Merkez Bankası ile piyasadaki uzmanların belki de tek ayrıştığı konu bu. Yoksa Merkez Bankası da önce enflasyonu düşürelim, sonra faizi düşürürüz diyor ya da faiz kendiliğinden düşer diyor. Uzmanlar buna katılıyor. Merkez Bankası'nın piyasa yanlısı söylemlerine uzmanlar katılıyor. Ancak Merkez Bankası yüksek faizin açıkçası yani döviz kurlarına ondan sonra olumlu etki yaptığını görüyor. Yani bununla ilgili bir şey söylemiyor ama büyümeye de zarar vereceğini hiç düşünmüyor. Şimdi hal böyleyken pandemiyi iyi yöneten ülkelerde ulusal para birimleri değer kazanırken bizde bıçak sırtı dengede gidiyor. Çünkü uluslararası rezervler hala net olarak eksi. Dış borcumuz milli gelire oranı %55-60 civarında. Cari açığı veriyoruz. Yani büyürken cari açık vermek gibi bizim bir yapısal sorunumuz var. Ve bu yapısal sorun bizi zorluyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın öyle kolay kolay ihracatçıların beklediği gibi döviz alım ihaleleri açması da çok mümkün gözükmüyor değerli dostlar. Şimdi hal böyleyken döviz kurları nereye kadar düşebilir? Bunun teknik seviyelerini dediğim gibi pazar günü yaptığımız canlı yayında Instagram'da paylaştık. Hala orada duruyor. Ama hani çok acayip seviyelerden bahsediyor saygıdeğer Levent. Bunlar teknik seviyeler. Bunlar illa olacak diye zaten bir iddiası yok ama teknik olarak bakıldığında dalga teorilerinde eklediğimizde ABC dalgası içerisinde çok tuhaf yerlere kadar, hani hiç beklenmeyecek yerlere kadar doların inebileceğini söylüyor. Ama iddia etmiyor. Çünkü diyor ki bu dalga teorisi daha önce Birçok kez isabetli öngörüde bulunduk ama illa tutacak diye bir şey yok. Yani 40 yıllık bu konuda tecrübesi olan insanlar bile yani kendi teorilerinden, kendi tezlerinden, kendi çıktılarından şüpheye düşmeli diyor. Çünkü piyasa büyük herkesten ve piyasa ne diyorsa o oluyor. Şimdi ne yapmak lazım peki? Yani TL'nin istikrara kavuşması için neler yapmak lazım? Bir kere döviz tevdiat hesaplarında çözülmeyi görmek lazım. Ama döviz düşünce tam tersine bazı dönemlerde insanlar hala döviz tevdiat hesaplarına geçiyor. Yani hazır düşmüşken alayım vesaire diye. Demek ki yurt içi yatırımcılar hala TL'ye pek güvenmiyor. Mesela Dan Levent diyor ki ekonomi yönetimi bunu bir iyi analiz etsin. Yani burada bir sıkıntı var diyor. Ben de katılıyorum. Bu arada gıda fiyatlarında, tarım fiyatlarında, emtia fiyatlarında artışlar devam ediyor. Yani bu karşımıza enflasyon olarak çıkacak. Acaba bununla alakalı herhangi bir önlem aldık mı? Enflasyon bir kere daha hızla yükselmeye başladı mı? Bu sefer yani TL'ye karşı güven tamamen kaybolur. Çünkü yani nereye kadar arttıracaksınız faizleri? Yani demek ki faiz arttırarak yani maliyet enflasyonu durdurmak mümkün değilmiş diyecek herkes. Zaten biz o iddiadayız. Yani maliyet enflasyonu faiz artışıyla durduramazsınız. Bu arada yatırımcıların yani böyle bir enflasyon karşısında TL'ye geçmelerine devam etmek için tek bir şart var. O da yapısal reformlar. Hani çok böyle burun kıvırdığımız neymiş canım bu yapısal reformlar falan filan dediğimiz yerde, yani uzun vadeli bunlar canım sonra bakarız dediğimiz yapısal reformlar aslında ülkeye kaynak getirecek en önemli adımlar olacak. Yani adalet, hak ve özgürlükler ve eğitim konusunda atılacak adımlar. Bunun hemen arkasından belki de finans ve maliye konusundaki adımların gelmesi lazım. Bunlar gelmez ise zaten merak etmeyin. Hani teknik olarak döviz düşer fakat ondan sonra tekrar eski zirvelerine geri döner. Hep de böyle olmuş zaten. Benim buradan anladığım şu: tehlike henüz geçmedi. Tamam, döviz kurları geriye doğru gidiyor. Teknik olarak da gidiyor. Şu an ekonomi yönetiminin piyasa dostu söylemleriyle de geriye doğru gidiyor. Ama şunu unutmayın, her an siyasi bir söylem veya diplomatik bir riskle karşı karşıya kaldığımızda yükselmeye hazır. Çünkü yumuşak karnımız var hala. Bu yumuşak karnı iyileştirmedik biz. Yani öyle duruyor. Nedir bunlar işte demin de söyledim. Cari açık var, yapısal. Dış borcumuz var, yapısal. Türkiye'de herkesin döviz cinsinden fatura kesmesi veya dövizi endeksli fatura kesmesi diyelim. Ondan sonra bunlar devam ettiği sürece maalesef Türkiye'nin dövizle alakalı macerası, en azından kabusu devam edecek. Ha, üretmekle de tek başına bununla başa çıkamayız. Yani herkes diyor ki üretelim üretelim. Ya arkadaş tamam üretelim, üretmekte bir sıkıntı yok da satman lazım bunu. Yani değer üretemiyorsan ne yapacaksın? İhracatının kilogramı 1 dolar civarında geziyor.
Yani üret. İşte bundan ne kadar üretsen hiçbir şey fark etmeyecek. O yüzden çarpıcı, sıra dışı, marifetli, yüksek katma değerli ürünler üretmek için yapısal reformlar lazım. Ne alakası var falan demeyin. Demek ki hiç takip etmiyorsunuz yani dünya tarihini vesaire. Yani adaleti yüksek seviyede, hak ve özgürlükleri yüksek seviyede, eğitimi yüksek seviyede olan ülkelerde katma değer daha çok yaratılıyor. O yüzden bu uzun vadeli bir işmiş gibi kenara atmak yerine bunu bir kere masanın üstüne koymak lazım. Böyle olduğu zaman biz önümüzdeki 20-30 yılda şey konuşmayız. Ay dolar ne oldu, ne oldu işte gram altında vesaire, bunları konuşacağımıza biraz daha yurt dışı piyasalara entegre oluruz. Altın işinde aynı şey geçerli. Yani altın hay Allah işte aldık yüksek fiyatlardan şimdi düştü. Biraz sabredeceksiniz arkadaş. Yani yapacak bir şey yok. Bunların hepsini daha önce paylaşmıştık videolarımızda. Altının altında kalmayın diye kaç tane video çektim hatırlamıyorum. Kaç tane yazı yazdım. Bunlar artık profesyonel haslet gerektiren, biraz daha fazla bilgi sahibi olunması gerektiren, tarihçesine bakılması gereken, tekniğine bakılması gereken, efendim bununla beraber dalga teorilerinde bunlara kombine edilmesi gereken bir yatırım alanı haline geldi. Yani atarım, yatarım diyorsanız sorun yok. Atın yatın. Hiç sıkıntı yok. Ama şimdi bu videoyu seyrettik. Hoca bize hiçbir seviye söylemedi. Ya arkadaş, ekonomistler alsat seviyesi falan söylemez. Size muhtemel senaryoları muhtemel diyor. Muhtemel çözümler önerir. Ondan sonra eğer bu tabii bu muhtemel çözümlerden bir tanesi tutarsa o da muhterem çözüm olur. O da ayrı mesele. Nazir edercesine. Şimdi efendim şöyle diyeyim size. Mutlaka altında da dolar TL'de de ara sıra zıplamalar olacak. Bu zıplamalar esnasında maliyetli olanları belki memnun edecek seviyelere gelip oradan satış yapmak mümkün olabilir. Ama bakın baştan tekrar ediyorum. Her alım satım seviyesi aslında uygundur. Her fiyat seviyesinde de alım satım yapılır ya da satım alım yapılır. Önemli olan daha evvel belirlediğiniz hedef alış ve hedef satış fiyatına riayet ediyor musunuz? Yani ihanet etmeden temiz kafayla verdiğiniz kararları uyguluyor musunuz? Ha uygulamıyorsanız o zaman hırs içindesiniz. Yani düştüğü zaman daha da düşer belki diye bekliyorsanız veya hedef satış fiyatına gelmiş ama daha da ondan sonra yükselir, ondan sonra vesaire diye satmıyorsanız o zaman kabahat sizde. Şimdi hal böyleyken biraz metotlu çalışmak, biraz aktif takip etmek gerekiyor. Tabii ki dolar düşebilir daha da. Teknik olarak öyle gözüküyor. Fakat bu teknik olarak düşüş seviyesi nereye kadar gider? İşte onu Instagram'da açıkladık. Bir zahmet bir bakın. Çünkü bende öyle bir ehliyet yok. Üstadın söylediği cümleler, o cümlelere siz gidin bakın. Ama yani bu seviyelerden çok daha aşağı seviyelere düşebileceğini söylüyor. Ama arada sırada bir kıpırdanmalar olacak diyor. Bu kıpırdanmalara mutlaka Dikkat edelim. Buralarda heyecana ya da hezeyana kapılmayalım. Anladığım kadarıyla kısa vadede bu kıpırdanmalar sat fırsatı verecek elinde tutanlara. O yüzden mümkün mertebe şunu öğrenmemiz lazım. Malı satın alırken kazanırız, satarken değil. Hiçbir zaman gırtlağımıza kadar da böyle tüm paramızla bir yatırım aracına girmemeliyiz. Kim bilir kaç defa söyledim bunu. Dolayısıyla beni arayanlar da var. Sürekli arıyorlar. Farkındaysanız ekrana dokunuyorum. Acaba piyasalar açıldı diye herhalde heyecanla soru soranlar var. Onlara cevap vereceğim birazdan ama sizden istirhamım lütfen dikkatli olun. Para kolay kazanılmıyor. Tasarruflar kolay kolay kazanılmıyor, biriktirilmiyor. O yüzden heyecana, hezeyana kapanarak yatırım yapmayın. Her fiyat seviyesi alım satım fırsatı verir. Yeter ki hedef alış ve hedef satış fiyatınızı önceden belirleyin ve bunlara asla ihanet etmeyin. Geldiği zaman satın, kârı cebe koyun, başkası da kâr etsin. Ondan sonra o sizi ilgilendirmez. O yüzden başkasının kârına göz dikmeyin. İşte Türkiye'de birçok iş insanı maalesef bu kafayla hiçbir şey olamıyor. Siz en azından farkınızı gösterin. Bu konuda mutlaka temel bilgileri öğrenin. Tekniğinizi arttırın ve dalga teorilerinde çalışın. Bana soruyorlar işte nereden çalışayım ya? İnternette binlerce kaynak var. Lütfen Allah aşkınıza. Oradan en iyisi hangisidir? Bu şeymiş gibi en yüksek fiyat hangisidir? En düşük fiyat hangisi olur diye sormaya benziyor. Benden balık istemeyin. Ben size balık nasıl tutulur, onu nerede bulursunuz, öyle bir eğitimi onu anlatmaya çalışıyorum. İnternete girin. Birçok kıymetli üstad var. Ali Perşembe var, Ahmet ondan sonra Mergen var. Ondan sonra birçok kıymetli teknik analiz üstadı var. En azından ben hani en gediklerini söyledim. Hepsi birbirinden kıymetli. Bunları öğrenin. Ama kusura bakmayın. Yani şey var. Ya hoca bize alım satım fiyatı söylemedim. Ben bunu boşa seyrettim. Arkadaş sen zaten boşa bakmışsın buraya. <laughs> Yani sana burada nasıl yapılır, bu işin felsefesi nasıl olur, bundan sonra neler olacak onu anlatmaya çalışıyoruz. Bir de adres gösteriyoruz. Bak Instagram hesabıma bak. Efendim ondan sonra orada diyorum videolar. Benim Instagram hesabım yok arkadaş, merak etme, para istemiyorlar ya. Aç bir tane Instagram hesabı al orada işte. Ondan sonra Sayın Dan Levent'in bütün ondan sonra yaptığı yayınları gör, isabetli yorumlarına da kavuş. Yani bu kadar mı üşeniyorsunuz artık? Lütfen böyle bir mecraların içerisinde saklı kalmayalım. Biraz etrafımızı genişletelim. Farklı sosyal mecralarda bulunmak da çevreyi genişletmektir. Bunu da unutmayalım efendim. Çevreyi genişletmekte fayda var. İstişare çok önemlidir. Kolay gelsin.